Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. yirmi altı Ocak bülteniyle sizlerle beraberim. Kritik gün, günlerdir beklediğimiz gün. iki bin yirmi iki yılının ilk F E D toplantısı, yani Amerika Merkez Bankası'nda verilecek karara, yapılacak açıklamalara piyasa odaklanmış durumda ve şu an tamamıyla bu noktaya kilit durumdayız. Tahvilleri, endeksi, doları, altın onsu hepsini değerlendireceğiz ve durumlar hakkında genel görüşlerimi sizlerle yatırım tavsiyesi olmadan paylaşacağım arkadaşlar. Yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Videoyu sardırmadan izlerseniz daha faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten uzun sürmez, sekiz dokuz dakikalık bir yayın olacaktır. Dolar endeksi özellikle düşen alanda yukarı yönlü kırılım geldikten sonra bir alan belirtmiştim. Bu alan bölgesinde yükseliş hareketini devam ettirmesi muhtemel senaryo diye dört saatlik grafikte gösterdiğim çizginin üzerinden devam ediyor. Bu bölgede geri çekilmelerine rağmen dolar endeksinde güçlenmeler devam edecektir. Bu dönem dolar endeksini güçlendirici hareketlerin ve açıklamaların gelmesi çok kritik bir durum. Yani arkadaşlar zaten böylesi olmazsa altın çok ciddi bir şekilde ulusal bazda yükselir. Bu da dolar tarafında gereksiz değer kayıplarına sebep olur. Yani değer kayıplarını arttırmadan özellikle enflasyonu da bir yandan mücadele ederken Amerika üzerine düşen noktada kendisi neler yapabilecek bunu tekrar izleyeceğiz ve on yıllık tahvillere de göz attığımız zaman üç aşağı beş yukarı zaten beklediğimiz hareket aşağı destek noktasına gelmeden devam ettiği için bu hareket noktasında sınırlı hareketlilik çok normal. Şu an aşması gereken bir bölge var arkadaşlar. Bu bölgeyi nasıl size gösteririm onu düşünüyorum. Şu an için arkadaşlar en net şekilde açıklayacağımız nokta yukarıdan gelen alanın tepe noktasından aşağı bölgeye alanın ihlalinden bahsedebiliriz. Burada yeniden yükseliş hareketlerinin başlaması çok normal gelir. Teknik olarak bu bölgenin altında bir kapanış gelmesi ise şu an için arkadaşlar farklı senaryoları başlatacaktır. Ama özellikle bugünkü açıklamayla beraber tahvillerde bir yükseliş, onsta geri çekilme çok normal karşılanabilir. Çünkü bugün kritik gün, Merkez Bankası'nın açıklama yaptığı bir gün. Yani arkadaşlar Merkez Bankası deyince yanlış anlaşılmasın. A B D Merkez Bankası'nın bu yüzden tabii ki kendi para piyasasında kendi birimini ve uluslararası düzeyde kendi parasını güçlü olduğunu ve özellikle F E D ben de varım diyecek ve piyasaları bu kilit noktasında bir silkeleme hareketi yaptıracaktır. En azından onu düşünüyorum. Dolar T L'ye bakalım.
Dolar T L'deki hareketlilik arkadaşlar oldukça sığ şekilde devam ediyor yatay hareket. Yalnız başında yukarıya kaldırma yönünde bir hareketlilik var. Buradan ufak bir bilgi çizgiyle sizle bunları aksetmek istersem arkadaşlar bu bölgede hafif yukarı yönlü başını kaldırmış bir dolar kuru görebiliriz. Bu da çok normal bir hareket ve çok normal bir hareketlilik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu bölgede yeni bir kırılımın, yeni bir ihlalin olduğu söz konusu. Lakin hep söyledim ya, on üç doksan yedi gibi kritik bir bölgeye sahip dolar ve bu bölgede on üç doksan yedi gibi bir bölge aşılmadığı sürece dolarda yatay hareketlilik devam edecektir. Ama bugün F E D toplantısı olur da dolar geri kalır mı? Elbette kalmaz. Dolardaki zaten ataktan dün bahsetmiştik. Dolar bugün ataklarına devam etmesi çok yerinde bir hareket ve hareketlilik olacaktır. Çünkü bugün doların günü, çünkü bugün doları piyasada tutmak için özellikle doların net şekilde fiyatlamasını küresel piyasalardaki tüm para birimlerine ve varlıklara karşı güncellemeye çalışıldığı bir gün olarak söyleyebilirim. Yani bugün bu hareketlilik çok normaldir arkadaşlar. Bugün özellikle on üç doksan yedi seviyesini hep söylüyorum. Bu bölgeyi aşmak için, bu bölgenin aşılması için ilk hamlelerden biri küreselde olacaktır. Bakalım içeride piyasalarda özellikle yarın buna nasıl bir tepki veririz? Bunu yakından takip etmek faydamıza olacaktır diyorum ve altın onsu değerlendirmek istiyorum. Çünkü altın ons önemli arkadaşlar böylesi günlerde. Asıl dananın kuyruğunu koparacak nokta altın ons. Altın ons ilk gevşemesini gerçekleştirdi arkadaşlar dört saatlik grafikte. Dün bir şey söylemiştim. bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz elli sekiz bant aralığına girer. Sonrasında sert bir satış baskısı gelme ihtimali yüksektir. Bu bölgeyi takip etmesi gerekir. Arkadaşlar çizdiğim alanın milimetrik nasıl çalıştığını, ilk tepkiyi buradan aldığını gördük. Şimdi bu bölgenin aşağısında kapanışlar gelirse özellikle bin sekiz yüz on beş bölgesinin aşağısına düşmesi demek altın onsu bir süre daha gerilerden takip etmemize sebep olacaktır. Şu an bu piyasayı takip etmemiz gerekiyor ve siz bu videoyu izledikten hemen üç saat sonra falan piyasada daha da netlenecek ve açıklamalar gelecektir. Bu açıklamalarla beraber piyasa yerine oturacaktır. Zaten beklentimiz dolara bir ima verip altın onsu gevşetmek Fed'in temel amacı olacaktır. Ama tabii ki gram altın yatırımcısına ne dedik abi? Yatay seyir devam eder. Ons düşerse dolar yükselir, dolar yükselirse ons düşer. Yani birbirini dengeler, siz fazla etkilenmezsiniz. Keşke ikisi aynı anda düşsün de güzel bir alım fırsatı gelsin. Çünkü düğün yapacak kardeşimiz de var, borcu olan kardeşimiz de var. Altın keşke biraz daha çekilsin ve alım fırsatları doğsun diye her gün, hemen her gün konuşuyoruz, istiyoruz arkadaşlar. Korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Özellikle gram T L tarafında bu bölgenin ihlal edilmesi gerektiğini, artık bu bölgenin içerisine girmemiz gerektiğimizi hafta sonundan beri konuşuyoruz. Bu bölgeye yaklaştık arkadaşlar. Bu bölgeye iğneler atmaya, bu bölgeyi yavaş yavaş tırmalamaya başladık. Burada özellikle altın onsta ciddi bir düşüş gelmezse artık bu bölgenin içerisine yerleşmemiz gerekir. Lakin altın onsta gelecek sert bir düşüş hareketi maalesef gram altın yatırımcısını bir süre daha bekletecektir. Gram altın yatırımcısının gözü kulağı olan nokta bu bölge. Bu bölgenin içerisinde kalıcı olduğumuz sürece Yukarı ataklar hızlanacaktır. Lakin bu bölgenin içerisine bir türlü giremiyoruz. Bu bölgenin içerisinde kalıcı olamıyoruz. Bu bölgenin içerisinde ne zaman kalıcı olundu, o zaman daha net yükselişlerin gelebileceğini düşünüyorum. Ve özellikle dediğim gibi bugün F E D toplantısından çıkacak haberle, kararla daha net şekilde piyasayı görmemiz mümkün olacaktır. Ben hep böylesi günlerde diyorum ki panik yapma, gaza gelme. Çünkü bugünler gelir geçer arkadaşlar. Fiyatlar bir bakmışsınız elli dolar aşağıya düşmüş. Diğer gün tekrar aynı yerine gelmiş. Çünkü bu hareketlere biz alıştık. Bu hareketliliklere biz alıştık. Artık küçük yatırımcı olarak silkelenmiyoruz. Çok pis keriz silkelerler, asla silkelenmeyeceğiz diye her zaman belirtiyoruz. Ben hiçbir zaman arkadaşlar yükseliş olacak, şöyle yükselecek, üç günde yükselecek, beş günde yükselecek diye konuşmam. Ben piyasada olması gereken muhtemel senaryoları günübirlik anlatmaya çalışırım ve özellikle kısa vadedeki hareketlilikleri hemen her zaman bildiğimizi zaten söyleyebilirim. Ki Türkiye'de olup uzun vadeyi bilmemek zaten yanlış olur. Uzun vadede zaten her şey yükseliyor maalesef arkadaşlar. Çocukluğunuzdan bu yana bakın, her zaman elinizdeki para miktarının, alım gücünün her gün, her geçen gün düştüğünü bir kez daha anlamış ve net bir şekilde karşımıza koymuş olacaksınız. Kendi kendinize de kendiniz bu fikre, bu kanıya varmış olacaksınız. Zaten bunu kime sorsanız söyler. Lakin günübirlik hareketlilikleri de noktası virgülüne kadar sizlere lanse etmeye, sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu akşam altının kader günü diyebilirim arkadaşlar kısa vade için. Özellikle üst bölgede tutunduğu sürece yükseliş hareketlerini hızlandıracaktır. Ama tutunamazsa o zaman görürüz alım fırsatları diye ümit ediyorum. Bakalım arkadaşlar, özellikle Fed'in bu hareketlilikte payı ne olacak? Açıklamalarda noktası virgülüne kadar elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışacağız. Her zaman net ifade ettim. Her zaman net söylerim arkadaşlar. Yine net ifade ediyorum başlıkta söylediğim gibi. Bu bölgenin içerisine girmediğimiz sürece altında yükseliş hareketi gecikir. Bu bölgenin içerisinde ne zaman kalıcı olmaya başladık, işte o zaman yükseliş için umutlar biraz daha filizlenir ve alevlenir, fitil ateşlenir ve yükseliş için artık geri sayım daha da hızlanır diyorum. Gümüşe de kısaca değindikten sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. Gümüş mekik dokuyor arkadaşlar. Belirttiğim seviyede kar alınacak bölgeden kar alan arkadaşlar aşağı gevşemelerde on yirmi bölgesinden parçalı değerlendirmeye başladı. Bu bölge artık onslardaki hareketlilikle kırılırsa aşağıda gideceği nokta dokuz doksan dokuz seksen bölgesine kadar geri çekilme çok normal karşılanır. dokuz doksan dokuz seksen bölgesine bir geri çekilme olursa ilk parçalı alım fırsatı verebileceğini kısa vade için düşünüyorum. Böyle bir hareketlilik gelme ihtimalinde değerlendirebilmek adına piyasayı yakından takip edip emir tahtalarına emir girmek mantıklı bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki de. Onun haricinde arkadaşlar şu an için gümüşte özellikle ons kaynaklı geri çekilmeler F E D baskısıyla gerçekleşirse dediğim gibi ilk fırsatı değerlendirmek mantıklı olacaktır. Lakin F E D kararına kadar yükselişlerde de parçalı kar alımı yapmak her zaman sizin için doğru olan hamle olabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle komisyonsuz alanlarda alım satım yapan kardeşlerim için bu hareketlilikleri ben hep söylüyorum ve onlar da sürekli teşekkürlerini zaten yorumlarda görüyorsunuz, belli ediyorlar. Sağ olun, var olun diyorum arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi YouTube algoritmasıyla birlikte mücadele ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.